Çok yağıyor.
Aa, yine uyumlu giyinmişiz.
Hayır lan. İyi mi?
Mehmet Ali protein tozu almış. Protein tozu değilmiş. Ne?
Pirinç. <laughs> Üstüne okumuyorum ya.
Pirinç unu.
Cream of rice.
Cream of rice. Hem de Dubai çikolatalı.
Sütle mi yapayım?
Süt laktozsuz olan sütle.
Onu satayım. Protein. Laktoz ne onu bile bilmiyorum.
Yani gecenin 3'ünde yapalım mı laktozsuz süt olsun?
Kanka salak mısın? Ne zaman yediğin fark etmiyor. Yani şimdi saat 7'den sonra yiyince şey olduğunu mu düşünüyorsun?
Okey. Şifre 72. Yo.
62 54.
62 54. Mert'in bir yandan doğum haritasını yorumlayacağım. Burada ben astrolog olarak. Bu özel hastanede doğmuş. Beni devlette doğurmuşlar da.
Kanka Erdem mi?
Mehmet Şen, evet erkektir.
Salak.
14 Ağustos. Bu çocuğu inanabiliyor musunuz? 2007'li.
Kafayı yedim ya.
Bazen kendime çok gülüyorum ya. Kanka.
Çok mu iyi?
Kanka. Burcun aslan.
Sağ ol.
Yükselenin aslan.
Harbi mi?
Ve ay burcun Başak. Benim de ay burcum Başak. Aslan aslan olman ne kanka? Yuh.
İyi bir şey mi de bu?
Lider.
Onu satayım. Lider miyim? Biliyorduk da işte. Ya diğerleri mesela kötü, kokusu kötüydü. Ya bundan çok antep fıstığı kokusu gelmiyor sonradan. Geliyor mu? Gelmiyor.
Gelmiyor.
Nasıl gelmiyor, salak mısın?
Yok salak değilim. Bu çocuk da aslan aslandır ha. Senin için hiçbir şey ifade etmiyor ya, bunlar kokuyor.
Saçma biraz.
Annem geliyor. <laughs> Niye gürültü yapıyorsun? İyi geceler.
Gürültü yapmıyoruz. Burası bizim evimiz.
Anne her sese uyanma ya. Ses var ya o kadar.
Hayır sen
Anne git uyu ya. Git uyu. Niye siz yapmıyorsunuz anne? Ne yapıyoruz anne? Anne bir yemek yapıyoruz. Siz gerizekalı mısınız ya? Bir Dubai çikolatalı alınmış. Deniyoruz. Bu saate mi buldunuz? Anne Allah için.
Saatin bir şeyi yok yemin ederim. Üstteki adam küfür ediyor bu saatte, bağıra bağıra bir şey demiyor.
Ben biraz kitap okuyacağım. Bu saatte ne kadar ses yapar biliyor musun sen?
Kendine ait bir oda.
Pankek şeyi nerede?
Allah için saate bak bu saate. Şu an
Pankek tavası nerede? <laughs>
o kadar vaktimizi aldık ki şu an.
Ay söyler misin hadi? Pankek tavası nerede?
Kanka şurada işte arkada yok mu ya?
Yok.
Şu
Eller ötesi.
şeyde yapsam.
Çok ses yapıyorsun.
Range'in içine al. Kanka bak. Çok ses yapıyorsun. Çırptım çırptım karıştırdım.
Al yap.
Şefin tavası. Şöyle olacak. Bunun şekli bu.
Sıkıntı yok. Biraz Gabriel Sara'ya benziyor.
Ama onu seviyorum. Bugün maçı izledin mi?
İşteydim, nasıl işte.
İyi ki izlememişsin.
Barış Alper'in var ya anlasın.
Kanka hiçbir şey yapmadım maç. Vallahi.
Yapmadığı için sen.
Öyle değil, kötü bir şey yapmadı yani.
Kanka. Barış artık leş.
Kanka kusmuk kokuyor şu.
Abartma.
Yok kanka yok, olmuyordu. Olsaydı kesin yapardım. Sen bunun için un koydun mu?
Onu niye koyayım kardeşim?
Doğru.
Ben olayı çözdüm.
Bayağı Antep fıstığı tadı var.
Dalga mı geçiyor?
Önce değil.
Oldu bu arada. Ne yapacağım?
Olmadığını kabul edeceksin. HZ Musa.
Yanlış.
Mali. Bu perde ne renk?
Mosmor perde.
Olmama sebebini bulduk. Yumurta kabuğunun burada ne işi var?
Tat versin diye.
Kanka yiyemezsin onu.
Yok, gerçekten kabuk mu diye baktım. Güzel.
Kanka çok kötü duruyor şurası. Lapa gibi.
Bence her şey 1,5 ölçük attığım için oldu.
Sen mal mısın? Kanka sana dedim ki bir ölçüye bir kabartma tozu, iki yumurta. Mal. Bomboş.
Senin çöpe gidecek gibi duruyor. Çok heyecanlanmıştım.
Ben de.
Bir gün iyi yaparsan sana.
Tadı kötü değil.
Formu kötü.
Yapamadık sadece.
Formu kötü.
Hı, form. Süt koymuş muydun içine?
Koydum bilmiyorum.
Koymaman gerekiyordu işte. Sen Alperen'e attığın tarifte süt yazmamışsın.
Oğlum salak mısın?
Değilim.
Asıl mantıklı zaten yumurta sulu yapıyor onu.
<laughs> Oğlum çok mantıklı.
O yüzden çok sıvı oldu işte. Deneyim mi?
Mal mısın olmaz. Ama lansman indirimindeydi, iyi oldu. 180 lira şu.
Kanka yeni çıkmış şey mi yediriyorsun bana?
Evet. Yeni.
Zehirlenip gideceğim.
Dün çıktı bu.
Kanka daha insanlar üstünde denenmedi.
Deneyip çıkartıyorlar yani.
Olsun yani, tecrübe oldu.
Kim salak mısın? Kendini çekmiyorsun ki.
Nereye çek?
Biraz böyle.
Alttan mı çekmem lazım?
Evet kardeşim. Diğer türlü gözükmüyor ki.
Evet.
3.51.
3.51. Saat 3.51. Ay ağzıma kaçtı. Ve biz yürüyüşe çıktık. Mali öncülüğünde. Say hi.
Hi, hello. There is
Ama şöyle bir salaklık yaptım ben.
Ugg.
Aglarla çıktım.
Stupid girls genelde giyer.
Hayır.
Evet.
Ağzıma giriyor konuşurken. Fotoğraf çekilecek yer bulmam lazım.
Çektim.
Yat hadi yat.
Bismillahirrahmanirrahim. Kanka götüm ıslanacak.
Ya tamam yatma üf.
Sen beni kaldıramazsın ki zaten.
Kendi kendini kaldıramayan da düşmesin.
Oğlum
Ay çok güzel ya.
dostunu düşünmeyen annesini satsın.
Çok iyi ya, yok har diyorum, başka hiçbir şey demiyorum.
Western Union. Bak bak şu araba bize vuracak şimdi kaya kaya.
Annem salak mısın ya?
Salak. Salak.
Ne biçim şeyler manifestliyor?
Sürücü ben miyim ya?
Annem bizle şu an burada olmadığı için çok mutsuz olacak.
Alabilir. Babam.
Babamın hiç umurunda bile <laughs> değildir muhtemelen.
Babam bu sefer ben demediğini bırakmadı.
Ne diye?
Toz aldım ya. Ona dedi ki işte doktor sana toz alma diyor. Pirinç.
Adam senin sağlığını düşünüyor.
Vitamin alıyorum. Diyor ki sen vitaminsiz misin?
<laughs> Vitaminsiz, vitaminsiz.
Diyor ki çalışıyorsun paranı onlara veriyorsun. Diyor ki cebimde param olsun vitaminsiz <laughs> alayım diyor.
Kış budur.
Şu kış budur. Evet.
Oha, eskiden Ramazan yaza geliyordu ve şu an kar yağıyor. Bir hafta sonra Ramazan.
Evet, Ramazan'da da değiliz, ona göre konuş.
Ramazan'dan bir hafta önce kar yağıyor. Garip bu da.
Ben valla şu an yürümek istiyorum.
Hiç durmadan.
Ha. Buradan böyle çıkmak istiyorum.
Yani bana sus mu diyorsun?
Acaba bizimkilerden bir dışarı çıkar mı ya?
Yani bana sus mu diyorsun? Anlayamadım.
Neyse.
Gerçekten hiçbir fikrim yok.
Yarın öğleden sonra hava açık diyormuş.
Yuh. E yuh.
Dur bir arayayım.
Ayaklarım çok ıslandı. Ne yapıyorsun?
Kar gelmesin niye böyle duruyorsun?
Saat 4'te kimseyi arayamazsın gece.
Arıyorum.
Ben kar çok seviyorum.
Ne yapıyorsun?
Ve kendimi şeyde gibi hissediyorum. Gilmore Girls.
Utanmıyor musun oy kullanmaya?
Yani şey gibi.
Dışarı çıkar mısın?
Hava kar kokuyor. Demişim de kar yağmış gibi bir his. İşte bilemez.
He?
Kanka nereye dışarı çıkar mısın? Biz de gideceğiz eve.
Lan yürürüz takılırız ya. Ablamlayım da eve gidecek o şimdi.
Hayır kanka, bensiz dışarıda duramazsın.
<laughs> Tamam, ablam da gelecekmiş.
Gerizekalı.
Ha, çıkar mısın? Çıkarsan gelirim.
Bu saatte nereye gidiyorsun?
Hı.
Abla olmak çok zor. Benim üstüme kalacak soru. <laughs>
Çıkabilirim. He? 105 dakika dururum.
Ben sabah 8'de işe gideceğim.
Oğlum sen durduğun kadar dururum ben.
Yetişkin olmak çok zor.
Ağustos'un 14'ü benim doğum günüm ya.
Evet.
Ağustos'un 15'inde sana abla deme. Ceyda deme.
Sen kimsin pardon?
Sence mantıklı mı? Mesela amcama babama abi diyor. Çok saçma. 50 yaşına gelmişsin.
Salak mısın? Senin yaşınla <laughs> alakalı değil. Benim yaşımla alakalı. Sen 18 olunca aramızdaki yaş farkı azalmıyor.
Ama ben senin küçük kardeşim olarak, kız kardeşim olarak görüyorum.
Sağ ol, görmezsin daha iyi olur.
Senin beni abi olarak görmen lazım.
Sen de olduğun gün ben oradaydım kanka. Hani bunu unutma.
Her doğuş bir geri dönüştür.
Yani reenkarne şekli mi?
Yani ben aslında önceki hayatımda neydim biliyor musun? Tahmin et.
İt.
Evet, köpektim.
Harbi mi?
Vallahi.
Karın kalınlığına bakın. Yani hani.
Kanka.
Yuh. Çıkmıyor mu?
Kanka işe gideceksin hadi eve.
Sonunda yaptın.
Salak.
<laughs> Pardon.
<laughs> Nasıl kalkacağım?
Kar meleği yapmadın.
Meleğe başladım şimdi ya.
<laughs>
Dondu yüzüm. Salak.
Sen bana abla demeyeceksin ha?